Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi altmış sekizinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor. Efe emintum en yahsife bikum canibel berri ev yursile aleykum hasiba thumme la tecidû lekum vekîlâ. Peki kara tarafından sizi yere geçirilmesinden yahut üzerinize çakıl taşları yağdıran bir kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Sonra kendinize hiçbir vekil de bulamazsınız. Biz kevni ayetlere başlamıştık. Allah Teala'nın kainatla ilgili ayetleri bize anlatıp bizi tefekküre davet ettiği ayetler. altmış altı, altmış yedinci ayetler ve altmış sekizinci ayette üçüncü ayet olarak Rabbimiz Azze ve Celle'nin bizlere lütfun, lütfundan, kendi lütfundan aramamız için denizde gemilerle insanları yürüttüğünü ve bunu merhametinden dolayı yaptığını ve denizlerde bir sıkıntı olduğu zaman ondan başka dua ettiğiniz, taptığınız ilahların kaybolup sadece kendisinin bizi kurtaracağını ve bizlerin de karaya çıktıktan sonra yüz çevirmemesi gerektiğini bizlere anlatan ve yüz çeviren insanların nankörlerden olduğunu ifade eden altmış yedinci ayetlerde ve şimdi altmış sekizinci ayette de Rabbimiz e, denizdeki durumu ifade ettikten sonra karaya çıkan insanın halinden bahsedecek. Tek tek kelimelere baktığımız zaman e, e, f olarak gelmiş, e istifham soru hemzesi olarak gelse de buradaki e istifhamı inkari, inkar eden ve aynı zamanda azarlayan bir soru şeklidir. Yani efe emintum. Fe, fe burada atıfiye ve istinafiye olarak geliyor. Değerli arkadaşlar, fe şart edatı birçok kullanımlarda e, çok geniş fonksiyonları olan e, fe edatının buradaki kullanımı Atıfiye olarak bağlaç, atıf dediğimiz bağlaç olarak gelmiş. F atıfiye olarak gelmiş burada. F'nin Kur'an-ı Kerim'deki bir edat olarak kullanımına baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de iki bin dokuz yüz seksen yedi yerde geçtiğini görüyoruz. Ve bunun kullanımı alanları o kadar geniş ki buradaki atıf olarak kullanması, istinafiye ve atıf olarak kullanması olarak e, Allah Azze ve Celle tekrarı önlemek ya da işte gereksiz uzatmalardan sakınmak amacıyla bazı edatların kullanıldığını ve bu edatların bir cümlenin diğer bir kelimeyle bağlanmasını sağlanan f atıf olarak e, kullanılıyor. Buradaki e, kullanımı efe emintum atıf olarak, bağlaç olarak kullanımını e, bildirelim ve kısa bunu noktalayalım. Efe emintum. Emintum, emine fiilin kökü olarak gelir ve iman da buradan geliyor. Emintum, emin oldunuz ya da iman ettiniz, inandınız. Yani emine, emene, emin oldu ve iman etti. Bu kökten geliyor. Emintum, siz emin oldunuz. Siz yani mutmain oldunuz. Bu şekilde rahat olarak düşünüyorsunuz ki kendinizi emin mi oldunuz bundan? Net bir şekilde. En mastardır. En mastar yahsife. Sen kendisinden sonra gelen fiili mastar olarak da e, nasb dediğimiz fetha yapar. Hasefe e, yahsifu e, manası hasefe yahsifu hasfen ve husufen yerin çökmesi manasına geliyor. Siz yerin çökmesinden emin misiniz? Yani bu karaya geçtiniz, denizden kurtuldunuz, boğulmaktan emin oldunuz. Peki kara tarafında Allah Azze ve Celle'nin en yahsife bikum sizi canibel ber, canip yan taraf manasına geliyor. Yani kara tarafı, yerin bir tarafına geçtiniz, yere geçtiniz. Emin misiniz Allah Teala'nın sizi yere geçirmeyeceğine, batırmayacağına, çöktürmeyeceğine, yerin bir tarafını çökertmeyeceğine emin misiniz? Bakın bu birinci bakış tarzıyla şöyle bir düşünelim. Birinci uyarı. Yani siz bundan emin mi oldunuz? Ev yahut Ev yahut bu birinci maddeydi. Allah Azze ve Celle demek ki siz denizden, denizden kurtuldunuz, fırtınalardan kurtuldunuz, boğulmaktan kurtuldunuz, karaya geçtiniz ve yüz çevirdiniz. Karaya geçtiniz ve yüz çevirdiniz. Siz o kara parçasının yere çökmeyeceğinden emin mi oldunuz? Bu bir. İkincisi yahut en ev yursile aleykum. Ersele yursilü göndermesi, aleykum sizin üzerinize göndermesi. Hasiben kasırga manasına geliyor. Sizin üzerinize kasırga, hasabe, yahsibu ve hasıb, yani kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Yahut sümme sonra la tecidû lekum vecede yecidu la tecidu, siz bulamazsınız. Vekila, siz, siz kendiniz için bulamazsınız. Vekila. Vekil kelimesi size yardım, size zafere ulaştıran, size yardım eden, e, sizin işlerinizi vekil olan, sizi e, sürekli sizin yanınızda bulunan, size kurtaracak bir kimse de bulamazsınız. Bu ayet-i kerimeyi toparlayalım. Ey insanlar! Denizde boğulmaktan kurtulduğunuzda Allah'ın sizi yere batırmayacağından, yerin derinliklerine gömmeyeceğinden emin mi oldunuz? Emin mi oldunuz ki hemen onu nankörlük edip yüz çeviriyorsunuz? Allah'ın sizi yakalamasından, sarsıntı veya yanardağından, kasırgalardan, lavlardan, püsk, lav püskürtmesinden, sizi helak etmesinden nasıl emin oluyorsunuz? Gökten üzerinize taş yağdırmasından da emin mi oldunuz? Bakın bunların hepsi ihtimaldir. Bunların hepsi ihtimaldir ve asla sizin işlerinizi vekil olarak halledecek, Allah'ın azabından sizi koruyacak asla birisini bulamazsınız. Dikkat edin. Evet, Allah Azze ve Celle'nin uyarıları altmış dokuzuncu ayetle devam edecek. Velhamdülillahi.